yirmi sekizinci sure Kasas suresi Mekke'de nazil oldu. seksen sekiz ayettir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta, Sin, Mim. Bunlar sana ayetleri o apaçık bildiren kitabın, sana Musa ve Firavun kıssasından hak olarak biraz okuyacağız. İman edecek bir kavim için okuyacağız. Çünkü Firavun o yerde baş kaldırmış ve halkını fırka fırka edip arkasına takmıştı. Onlardan bir taifeyi ezmek istiyor, oğullarını boğazlatıyor ve kadınlarını hayatta bırakıyordu. O cidden fesat çıkaranlardandı. Biz de istiyorduk ki o yerde ezilmekte olanlara lütfedelim, onları öncül imamlar yapalım, hep onları varisler kılalım. Ve arzda onlara kuvvet ve hakimiyet verelim de Firavun'a ve Haman'a ve ordularına onlardan korktukları şeyi gösterelim. O esnada Musa'nın anasına şu vahyi verdik. Onu emzir derken aleyhinde bir korku hissettin mi, o vakit onu deryaya bırakıver. Hem korkma ve üzülme. Biz muhakkak onu sana iade edeceğiz ve kendisini Resullerden yapacağız. Bunun üzerine Firavun'un adamları onu yitik olarak buldu. Çünkü ileride kendilerine bir düşman, bir üzüntü olacaktı. Doğrusu Firavun da, Haman da, askerler de hep canilerdir. Firavun'un hatunu ise bir göz bebeği bana ve sana, bunu öldürmeyin, belki bize yarar veya evlat ediniriz dedi ve onlar farkında değillerdi. Musa'nın anasının gönlü ise bomboş sabahı etti. Az daha onu açıverecekti. Kalbine rabıta vermese idik eğer imanlılardan olsun diye. Eğer kalbine sevgimizi, muhabbetimizi vermeseydik diyor, bunu ortaya çıkaracaktı. Onun hemşerisine, yani kız kardeşine, Musa Aleyhisselam'ın kız kardeşine izini takip et de demişti. O da uzaktan gözetti. Onlar farkında değillerdi. Önceden ona emzikçileri haram etmiştik. Bu vesileyle vardı da sizin hesabınıza bunun bakımını üstlenecek, hem ona hayırlı bir şekilde bakacak bir aile buluvereyim mi size dedi. Bu suretle onu anasına iade eyledik ki gözü aydın olsun da hüzünlenmesin ve bilsin ki Allah'ın vaadi muhakkak haktır ve fakat çokları bilmezler. Evet, burada Musa Aleyhisselam'ın hayatı kıssası anlatılıyor bu surede. Biraz daha detaylı bir şekilde. Başka surelerde de anlatılıyordu ama kısa geçiyordu. Şimdi Musa Aleyhisselam daha dünyaya gelmeden önce, işte bu ta milattan e, yani belki bin yıl, belki beş yüz yıl tam bilemiyoruz ama çok önceki bir dönem. O dönemde Firavun Mısır'da çok zalim, kendisini ilah olarak e, insanlara gösteren acımasız, gaddar bir adam. O sırada da İsrailoğulları ta Yusuf Aleyhisselam hani Mısır'a gitmişti ya, Mısır'a sultan olmuştu. Onun işte zürriyeti İsrailoğulları diyoruz onlara. Yusuf Aleyhisselam'ın baba, babası Yakup Aleyhisselam. Onun bir adı da İsra olduğu için İsrailoğulları deniyor. Musa Aleyhisselam da İsrailoğullarından bir yine peygamber olarak dünyaya gelecek. Ancak daha dünyaya gelmeden önce de Firavun bir rüya görüyor. Rüyasında bir çocuğun kendi tacını, tahtını, saltanatını devirdiği kendisine kabus gibi gösteriliyor. Ve sabahleyin adamlarına bunu anlatınca diyor ki o kahinler yanındaki, efendim yakında İsrailoğullarından bir çocuk doğacak. O çocuk seni mahvedecek. E, ne yapalım öyleyse diyor. O yağcı dal kavuklar. E, bir sene doğan çocukları Erkek çocukları öldürelim, kız çocukları serbest bırakalım. Bir sene böyle yapalım, bir sene öyle yapalım. Ee, belki mani oluruz diyorlar. Tabii serbest bıraktıkları sene Harun Aleyhisselam doğuyor. Musa Aleyhisselam'ın kardeşi. Ama kestikleri sene çocukları diri diri, canlı canlı kestikleri erkek çocukları öldürdükleri senede Musa Aleyhisselam'a annesi gebe ve karnı şişmeye başladı. Kadıncağız Firavun'un adamları hissederse çocuğumu doğar doğmaz öldürür diye e, kalın elbiseler falan giyerek hamileliğini gizliyor. Ama tabii sonuçta doğum yapıyor. Çocuk ağlama sesi duyuluyor komşusundan. Firavun'un adamlarından komşusu hemen askerlere haber veriyor. Ve Musa Aleyhisselam'ı e, öldürmek için Firavun'un adamları kapıya dayanıyorlar. Kapıyı vurmaya başlıyorlar. Daha çocuğunu yeni emzirmiş, yeni daha kucağına almıştı ki bir ana yüreği, tabii anaların yüreği çok, şefkati çok olur. Şimdi gözümün önünde bu çocuğu kesecekler, öldürecekler, mızrağa takacaklar ya da kılıcına kopartacaklar boynunu diye korkusundan e, yerde eskiden tandırlar olurdu, biz biliyoruz, sizler de bilirsiniz belki. Yerdeki içinde ateş bile kor olan tandıra çocuğu atıyor, üstüne de hemen kapak örtüyor, üstüne de bir kilim örtüyor. Ölürse de gözümün önünde ölmesin, orada yansın, kül olsun. Tek yapacak başka bir şey yok diyerekten bunu yapıyor. Firavun'un adamları tabii geliyorlar. Burada bir çocuk doğdu dediler e, diyor. E, arıyorlar, tarıyorlar. Yok böyle bir şey, yanlış ihbarmış diyorlar. Çekip gidiyorlar. Tabii ana yüreği, Firavun adamları gider gitmez e, kadıncağız tandıra atsa ki tıpkı ceddi İbrahim Aleyhisselam'ın ateşte yanmadığı gibi Musa Aleyhisselam da ateşte yanmamış. Ve annesine gülüyor.
Ve tabi emziriyor. Allah ona ilham ediyor. Diyor ki yine gelirler, yine seni bulurlar. O çocuğu Nil nehrine bırak. Ve Nil, Nil nehrine bırakıyor. Bir sepetin içinde. Ve o Nil nehri de Firavun'un sarayının önünden geçermiş. Sarayın bahçesinden bir işte bahçenin içine o sepet giriyor. Orada da kadınlar çamaşır yıkıyorlarmış. Çamaşır yıkayınca da oradakiler baksalar ki bir sepet, sepetin içine baksalar ki bir bebek. Hemen orada Asiye annemiz işte sonradan Musa Aleyhisselam'a iman eden o mübarek kadın, Firavun'un hanımı aynı zamanda. E, efendim senin çocuğun da yoktu, bak ne güzel bir çocuk diyorlar. Çok e, hemen kucağına veriyorlar, o da çok seviyor. E, bunu ben kendime evlat edineyim diyor. Firavun sonra sana kızar, bunu öldürür deseler de Firavun'u ben e, ikna ederim diyor. Ve nitekim ikna ediyor. Ama bu arada Musa Aleyhisselam karnı aç, daha bebek yeni doğmuş. Ağlayıp duruyor. Bu çocuk emzirilmesi lazım diyor. Ee, ne kadar çocuğu olup da işte sütü olan kadınlar varsa, emzikli kadınlar geliyorlar, e, emzirmeye çalışıyorlar. Hiçbirini kabul etmiyor. Ayette de geçtiği gibi e, Musa Aleyhisselam'ın annesi kızına demiş ki sen bu sepeti takip et, bak bakalım nereye gidecek. Hani bir kenara gelip de kurt kuş yemesin, birisi almasın diye. O da takip ede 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 saraya gittiğini, sarayda aldıklarını, emzikli kadın aradıklarını e, duyuyor. Hemen varıyor onlara, diyor ki benim bir tanıdığım var diyor. Benim annem diyor. E, o emzirebilir efendim diyor. Ve git diyor, çabuk getir onu diyor Asiye annemiz. Çocuk kimsenin e, sütünü almıyor, belki onu kabul eder. Tabi Allah Celle Celaluhu her şeye kadir. Her yaptığında bir hikmet, her yaptığında bir ibret var. Ee, hemen koşa koşa geliyor kadıncağız. Zaten kendi yavrusu, kimse bilmiyor ama. Bilseler öldürecekler zaten. Ve hemen alır almaz Musa Aleyhisselam anasının kokusunu biliyor tabii.
Yani bir kuzular bile kendi analarını bilir biliyorsunuz. Eskiden ben böyle yaylalarda falan görürdüm. Yüzlerce koyun olur, yüzlerce de kuzu olur. Her biri ikisini de birbirine kattığın zaman her kuzu kendi anasını bulur. Allah'ın bir kanunu. İşte Musa Aleyhisselam da, Aleyhisselam da o kadar kadından hiçbirinin e, memesini almazken annesinin memesine yapışıyor. Hah diyorlar, tam bulduk emzirecek kadını. Allah Celle Celaluhu o zalim kafir Firavun'un sarayında e, Musa Aleyhisselam'ı ve annesini e, yaşamasını e, sağlıyor. Bu Allah Celle Celaluhu her şeye kadir. Ve huve ala kulli şeyin kadir. İşte değerli kardeşlerim, ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra da inşallah yarın anlatırız. Lillahi Teala'l Fatiha.